Başlamadan önce Cumhuriyetimizin Başkanım arz ederim.
Devlet memuru olarak bundan sonraki süreçte kurumlarınıza ve dolayısıyla Bursa'ya, ülkemize hizmet edeceksiniz. Öncelikle altı yüz elli yedi ve memuriyetimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Memuriyet hakkını elde etmiş olabilir. Kimisi işçilik hakkını elde etmiş olabilir. Kimisi bir taşeron firma aracılığıyla bize çalışıyor olabilir. Hepsi bizim için kıymetli ve değerli. Hatta onların da özlük haklarının iyileştirilmesi noktasında da elimizden gelen gayreti ortaya koyuyoruz. Velhasıl anlatmak ve ifade etmek istediğim şu. Burası çok kutsal bir mekan. Belediye gerçekten çok önemli bir e, birim. Her kurum, yani devletin her kurumu, her kamu kuruluşu çok hayırlı işler yapıyor belki ama siz de biliyorsunuz ki biz insanların en zor anlarında varız. Biz doğumdan ölüme kadar varız. on dokuz yıldır bu işi doya doya yaşamış, yapmış birisi olarak ifade ediyorum. Öyle acılara merhem olduk, öyle zor zamanlarda imdada yetiştik, öyle sıkıntılı anlarda insanların yaralarını sardık ki aldığımız o Allah razı olsunların, aldığımız o teşekkürlerin e, haddi hesabı yok desem e, yeri var açıkçası. Tabii belki kurum amiri olarak, e, kurumun seçilmiş belediye başkanı olarak genelde bu teşekkürler bana ediliyor belki ama ben biliyorum ki bu işleri sevk ve idare eden, bu işlerin emeğini veren, emekçiliğini yapan arkadaşlarımın bunda katkısı var. Yani bu masa başında oturan bir e, mühendis arkadaşım da olabilir, bir tekniker arkadaşım da olabilir, bu sahadaki çalışan bir arkadaşım da olabilir. Velhasıl bu manada her birinizin bu teşekkürlerin oluşmasında, bu güzelliklerin oluşmasında emeğiniz ve katkınız var. Ben sayısal olarak da buradan ifade etmek istiyorum. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan dört B L iki yüz yirmi dokuz, sözleşmeli personelle BUSKİ'de çalışan dört B L yüz otuz sekiz, sözleşmeli personel memuriyet geçiş hakkı kazandı. Yani toplamda üç yüz altmış yedi arkadaşımız sanırım buradalar, memuriyete geçtiler. Ee, tabii dağılıma baktığınızda teknik hizmetlerde Büyükşehir Belediyesi'nde iki yüz beş arkadaşımız, e, sağlık hizmetlerinde on beş arkadaşımız, genel idari hizmetlerde dört arkadaşımız ve yine avukatlık hizmetlerinde de beş arkadaşımız olmak üzere az önce de ifade ettiğim gibi toplamda Büyükşehir Belediyesi'nde iki yüz yirmi dokuz sözleşmeli personelimiz e, dört B'li sözleşmeli personelimiz memur oldu. Ve BUSKİ'ye baktığımızda dağılıma yüz yirmi yedi teknik hizmetlerde, altı sağlık hizmetlerinde, beş de avukatlık hizmetlerinde olmak üzere toplamda yüz otuz sekiz arkadaşımız da BUSKİ çatısı altında bu hakkı kazanmış oldu. Farklı tarihlerde benim dönemimde girmiş olan arkadaşlarımız da olabilir. Benden önceki belediye başkanlarımız döneminde girmiş olan arkadaşlarımız da olabilir. Benim her yerde ifade ettiğim bir konu var. Rızkı veren Cenab-ı Allah, e, bizler veya size referans olanlar veya buraya gelişiniz birer vesiledir kardeşim. Onu bir kere çok net bir şekilde bilin. Ama bu ülkenin, bu şehrin gerçekten akıllı, pratik, çalışkan, e, işini çok samimi olarak yapıp, e, yani bunu sadece bir saat geçirme olayı olarak görmeden gerçekten bu şehre ve bu ülkeye değer katma düsturuyla hareket edecek insanlara ihtiyacı var. Ve ben biliyorum ki içinizde çok önemli üniversiteler bitirmiş ve yine bulunduğu bu süreçler zarfında çok ciddi tecrübeler edinmiş arkadaşlarımız var. Çok ciddi tecrübeler edinmiş, işini gerçekten layıkıyla işiyle yapan çok kaliteli arkadaşlarımız var. Dolayısıyla da lütfen bu tecrübe ve bilgi birikiminizi bundan sonraki süreçte bu memuriyetin vermiş olduğu veya bu değişimin vermiş olduğu güçle de, rahatlıkla da daha fazla kullanmanızı istirham ediyorum. Buna şiddetle ihtiyacımız var değerli arkadaşlar. Şu mikrofona geldiğinde Sayın Belediye Başkanı, en çömezler diye hatıra olarak saklarız o fotoğrafı da inşallah. Arkadaşlar,
Anayasasına,
Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine geliştirmek için çalışacağıma,
İnsan haklarına ve ilkelerine dayanan,
Anayasanın temel ilkelerine dayanan, laik bir hukuk devleti olan,
Türkiye Anayasasına,
Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine, Türk milliyetçiliğine,
Anayasa, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını hizmetinde olarak,
tarafsız ve eşitlik ilkelerini,
tarafsız ve eşitlik ilkelerine,
Türk milletinin, milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip,
Türk milletinin, milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip geliştirmek için çalışacağıma,
İnsan haklarına ve ilkelerine dayanan,
anayasanın temel ilkelerine dayanan, laik bir hukuk devleti olan,
devleti olan, Türkiye Cumhuriyeti bilerek,
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
bunları davranış halinde göstereceğime,
bunları davranış halinde göstereceğim.